Evet, bu derste İngilizcenin temelini oluşturan to be fiilini çalışacağız. To be fiilinden önce pronouns dediğimiz ismin yerine geçen zamirleri çalışalım. I, you, he, she, it, you, we, they. Şimdi bu öznelerimizin yardımcı fiilleriyle kullanılma şeklini görelim. I am, you are, he is, she is, it is, you are, we are, they are. Özellikle sadece he, she ve it öznelerinin is'le kullanıldığına dikkat edelim. Şimdi aşağıdaki örnekleri okuyalım. I am a teacher. This is my car. It's gray. You are my best friend. This is Jane. She is in grade 9. He is Arda Turan. He is a famous footballer. We are good friends. They are my parrots. Evet, yine not kullanımıyla alakalı şunu söyleyebiliriz. Not kullanarak cümleleri olumsuz yapıyoruz. Pozitif cümlelerde kısa cevap verirken kısaltma formunu kullanmayız. Yes, she's değil de yes, she's kısa form olduğu için. Negatif cümleler ise şöyle. No, he's not değil de no, he isn't. Şimdi yukarıda pronouns dediğimiz zamirleri olumsuz ekiyle, yani not ekiyle kullanımlarını çalışalım. I am not. You are not. He is not. She is not. It is not. You are not. We are not. They are not. Şimdi aynı öznelerle kısa formlarını okuyalım. I am, I'm, you are, you're, he is, his, she is, she's, it is, its, you are, you're, we are, we're, they are, they're. You iki defa okundu çünkü birinde tekil, yani sen anlamında, diğerinde ise siz anlamında kullanılıyor.
I'm a student in İzmir. He is a taxi driver. Şimdi aşağıdaki diyalogumuza bakalım. Good morning, Burak. Hello, Ali. How are you? I'm fine, thanks. And you? Not bad. I'm okay. See you later. Okay, goodbye. Evet, şimdi de yeni tanışan iki öğrencimiz var. Hello, what's your name? Hi, my name is Tarık. What's your name? I'm Ahmet. How old are you? I'm 16. And you? I'm 17.
Şimdi bu yukarıdaki öznelerimizin sahiplik zamirleri var. I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, you, your, we, our, they, their. My favorite subject, your uncle, his homework, her brother, its food, your sister, our job, their car. Evet, şimdi de son bölümümüzde yukarıdaki possessive adjectives dediğimiz sahiplik eklerini görelim. Is it your pencil? You're my best friend. His bag is very big. Her hair is black. Its trunk is very long. Your homework is difficult. Our teacher is from the USA. Their son is 2 years old.